Muhammed Salih oyunda kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber cam köprü oyunu oynayacağız. Ee, hazır o zaman gelin oynamaya başlayalım. Kardeş sen ne bana bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bak bunun uçlarını sivri yaparım senin kafana. Neyse. Evet, Allah bizi çarptı. <laughs> O ye ne alaka kardeşim? Bir oyun oynadığında <laughs> o ye mi denir? O niye ortada? Ya ortada kalmıştı, bari beş yüz verseydin. Şimdi evet, tam dibine girdi kardeş. Evet. Eğer yüz bin gelirse ben burada on iki bin kez aşağı düşeceğim. beş yüz değil, beş yüz değil, yüz bin. Kardeşim şurada kabak gibi gözüküyor. Uçan alanın yanında. Neyse. Bu arada da elimde de stres çarkı var. Stres çarkı var. Çark mıydı neydi bilmiyorum ama bu elimdeki tuttuğum şey şu an. Envanterimde siz görüyorsunuzdur umarım. Evet, atladım. Yanlışlıkla da geriye doğru kendimi attım. Evet, benim mantık seviyesi. <laughs> Ya o boşluğa girip nasıl düşüyorum? Allah'ım bu nasıl bir fiya? Balak, balak, balak ne? Neyse bakak diyeceğime de. Balak diyorum. Sanki dalak diyorum. <laughs> Düşünsenize bir de sonuna gelmişim. yirmi bin kez kay yirmi kere kaybetmişim. Sonuna gelmişim. En sonunda bir cam bir camdan bir camdan düşünsenize kaybediyorum.
<laughs> Yemin ederim telefonu havaya fırlattırdım. Ee, evet. Gene öldük. Sinir krizine girebilirim. Şu an. <laughs> Çocuk düz gitti öldü. Evet. Havaya atlıyorum kardeşim. Evet. Evet, bu arada kanser arkadaşım var arkadaşlar. Onu da sizler için her bir ya neyse. Ben öyle diğer YouTuber'lar gibi değilim. Yorumlara sizin için her bir Allah, e, Allah yardımcısı olsun isterim. Yazmanızı isterim. Geçen de yorumlara yazmıştı bana. Geçenki videoda attım. Attığım bir, bir videoda yazmıştı dedi. Ben kanser mi öyle bir şey demişti diye hatırlıyorum ama. <clears throat> Ya çocuk düz atladı, nasıl ölmedi? Bunun V I P'si var, neyi var kardeşim? Ya çocuğun ardından ben de atladım. Aynı ikiz kardeş gibi deme ya. <laughs> Düşünün sen gibi de ya gerçekten ikiz kardeş çıkıyormuşuz. <coughs> Düşünün şu ikisi aynı anda gitseydi. Bura. Evet gelin. Evet bu kardeşler kesin Delta kullanıp kesin bu oyunun skriptini bulmuşlardır. Evet şiş, evet şişko kardeşim sağ ol. <laughs> Evet.
Boş boşuna atlayıp durdum. Niye yani? Ben böyle şeyleri seviyorum arkadaşlar. Boş boşuna bir şeye gülmeyi hiç sevmem. Zaten de gülmüyorum. Boş boşuna yani. Bir neden olması lazım. Hı. Geliyorum. Niye <laughs> dalgınlığıma geldi oradaki? Kardeşim bekle. Kardeş bekle bekle. Ben de gelen. Biraz ben de bekleyin ya. <laughs> Evet, arkasından gitti. Ya gene yirmi bin kere aynı hareketi yapıyorsun, düşüyorsun ya. Evet arkadaşlar, bu oyuna girmenizi tavsiye etmem. Sinir krizinden <laughs> bayılabilirsiniz. Ciddi söylüyorum. Hmm. Neyse, tek Roblox videoları bu arada çekmeyeceğim arkadaşlarım. Arkadaşlar. Larım <laughs> diyorum. Arkadaşlar yani Mobile Legends gibi videolarda çekeceğim. Farklı oyun videolar çekeceğim yani. Hep Roblox videosu çekeceğim diye bir şey yok yani. Evet. Şu an ölürsem evet, ölürsem arkadaşlar video biter. Evet. Evet, bitecek. <laughs> Harbi diyorum. Zaten sekiz dakika falan olmuş. Oha lan. sekiz yüz de param vardı. Neyse, bu arada like, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız böyle videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ee, bu arada arkadaşımın da kanalını e, ya yorumlara ya da şeye sabitleyeceğim. Onu da kanalına gidip onu da videolarını izlemeyi unutmayın. Kanalına, onu da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ve onu da böyle videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bay bay.